A ve B gerçel sayılar olmak üzere ifadeleri veriliyor. A küçüktür B olduğuna göre A eksi B kaçtır diye sormuş. Bakınız arkadaşlar, burada kareli bir şeyler verildiğine göre hemen çarpanlara ayırma aklımıza geliyor. Ve de A eksi B'yi sorduğuna göre ne yapabilirim? Ben A eksi B'nin tam kare ifadesini şu şekilde yazabilirim. A kare eksi 2AB artı B kare şeklinde yazabilirim. Düzenleyelim arkadaşlar. A kare artı B kare ne olarak verilmiş? 22 eksi 2 çarpı A çarpı B yerine de eksi 7 yazabilirim. 22 eksi ile eksinin çarpımı artı gelecek ve de artı 14'ten kaç gelir? 36 gelir. A eksi B'nin karesi 36 olduğuna göre arkadaşlar A eksi B 6'dır ve de A eksi B de eksi 6'dır. Bakınız arkadaşlar, soruda seçeneklerde bir güzellik yapılmış. 6 seçeneği zaten yok değil mi? Cevabın ne olması gerekir? Eksi 6 olması gerekir. Bunu şu A küçüktür B ifadesinden de A eksi B'nin negatif olduğuna karar verip kendimiz de bulabiliriz. Yani doğru cevabımız A seçeneğidir.